Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History'de yeni bir seriyle daha sizlerin karşısındayım. Bugün sizlerin uzun zamandır önerdiği iki bin yirmi iki senaryosunda Moğolistan ile Moğol İmparatorluğu kurma serisine artık başlıyorum. Zaten uzun süredir yeni seriler bulma konusunda bir takım zorluklar yaşıyordum. Ve durum böyle olunca ve sizlerden de bu kadar fazla kişi Moğolistan serisi isteyince kardeşim o zaman ne duruyorsun? Artık yapsana dedim kendi kendime ve şu an gördüğünüz gibi Moğolistan serisine başlıyoruz. Bu bugüne kadar yapmış olduğumuz en zor serilerden biri olacak diyebiliriz. Neden? Çünkü efendim Moğolistan kuzeyinde Rusya, güneyinde Çin ile çevrilmiş. Sınırları bu iki dünyanın en güçlü devletleri tarafından çevrildiğinden mütevellit hiçbir yere çıkamayan bir devlet konumunda. Yani batısında Kazakistan var. O bile kendisinden dört beş kat güçlü. Ona bile bir şey yapamıyor. Onun dışında bir Kırgızistan galiba <laughs> yenebileceğimiz tek devlet gibi. Onun dışında hiçbir devleti yenebileceğimize pek inanmıyorum ama inanacağız. Çünkü başarmanın yarısı inanmaktan geçer. Bunu yapacağız. Daha öncesinde oyunun kendi senaryosunda yapmıştık. Çok zor olmuştu o da ama bakalım bu nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Abi şuradan bir bakar mısınız şuna? Bu arada video hoşunuza giderse beğenmeyi, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu nedir ya? <laughs> Moğolistan için gerekli toprakların sadece yüzde üçü bende. <laughs> Adam olana çok bile. Adam olana çok bile abi. Sadece yüzde üç yeter. Daha ne istiyorsun ya? Daha ne istiyorsun? Şimdi hem Çin'le hem de Rusya ile ilişkilerimiz iyi. Bu iki devletle de savaşmak istemiyorum açıkçası. Onun dışında ilk dört tur Ukrayna'ya savaş ilan edeceğim. Neden? Çünkü Rusya ile ilişkilerimi geliştirmek istiyorum. Askeri geçicisini vesaire vesaire bazı topraklarda ee, erişim sağlayabilmemiz için, bazı devletlere saldırabilmemiz için Rusya ile ilişkiler kurmamız lazım. Mesela Rusya ile iyi ilişkiler kurup birden e, Kafkaslara da çıkabiliriz yani. Bizim şu anda yapabileceğimiz çok fazla şey var. Saldırabileceğimiz çok fazla yer var. O yüzden elimizden geldiğince uzaklara gideceğiz abi. Göçebe hayatı yaşayacağız. Yani bunun dışında yapabileceğim çok da bir şey yok. Oo, Ukrayna komünist oldu lan. Vay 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 vay. Lan yanlışlıkla Rusya'ya savaş açıyordum. Aman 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 hocam, aman hocam. Bu arada A I saldırganlığı yüzde ellide oynuyoruz. Çünkü son serilerde dünya haritasının ne kadar güzel bir şekilde e, değiştiğini sizler çok iyi biliyorsunuz. Ben de bunun için A I saldırganlığı düşükte tutmaya karar verdim. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kafkaslara gideceğiz abi. Kafkaslar'da Gürcistan'a vesaire girmeye çalışacağız. Oradan kendimize bir çıkar yol bulursak eğer bir şeyler olur. Bu devletten bir şeyler olur.
Onun dışında Kırgızistan falan, ilk hedefim aslında Kırgızistan olmalı. Sonrasında Kafkaslara gitmeliyim diye düşünüyorum. Ee, şu an Kafkaslara gitmek için acele etmemize çok da gerek yok. Öncelikle bir hızlı bir şekilde çevremizi bir toplayalım. Kırgızistan'ı vesaire alalım. Ondan sonrasında Tacikistan, Kırgızistan falan alalım. Sonra Kafkaslara göçebe bir şekilde gideceğiz. Ee, Rusya ile bu arada ittifaklık yapmaya çalışacağım. Kurabilirsek çok iyi olacak. Çünkü benim götümü kollayan bir devlete ihtiyacım var. Oğlum biz Moğolistan'la nasıl Moğol İmparatorluğu kuracağız? Neyse kardeşim, Cengiz kimmiş ya? Biz Temuçin'den çok daha iyi bir lideriz tabii ki de ya. <laughs> Götümüz kalksın bakalım. Kalksın, lazım olur. Lazım olur. Yalnız ben Kırgızistan'a savaş ilan edemem. Kırgızistan'ı yenmek Gürcistan'ı yenmekten daha zor. Neden? Bizim modda biliyorsunuz arkadaşlar, güçsüz ülkeler güçlü ülkeleri yenebiliyor. Neden? Çünkü dağ vesaire önemli. Ve Kırgızistan'ın her yeri dağlık olduğundan dolayı ben onunla eşit ekonomide olduğuma bakmayın. O asker bastığında bir yerde hayvan gibi savunma yapabilir. Ee, çok iyi savunmalar yapıp beni direkt olarak orada yok edebilir. Ee, benim onu yenmemi engelleyebilir. Bundan mütevellit hiçbir şekilde Kırgızistan'a öncelikle saldırmayacağım. Gideceğim abicim Kafkaslar'da çayımı demleyeceğim. Orada öncelikle bir Abazya'yı vesaire bir şeyler yaparız. Sonrasında da Allah kerim gidelim yoluyla <laughs> gitmeye çalışacağız. İttifaklık talep edeceğim de sen hala kabul etmiyorsun değil mi ittifaklığı? Tamam, sıkıntı yok. Ee, ilişkilerimizi biraz geliştirelim. Şimdi Abazya'nın Rusya ile ilişkileri vardır. Bu benim için biraz sıkıntı ama bakalım, vallahi iyi ilişkileri varmış. Abi o zaman senin için şöyle bir balgamlısından, <laughs> bir balgamlısından abi. Senin için bir sövdük bak. Bak, bak daha ne yapsın bu adam, daha ne yapsın? Dur bakayım. Düşmanının bana koordinatlarını ver abi. Amerika ile düşman mısın? Fransa ile mi düşmansın? Zaten yani adamla aramızda <laughs> o kadar deniz var. Herhalde gelip kinlenip beni dövmez diye düşünüyorum. Amerika'yı da söveyim biraz. Abi diplomasi. Diplomasi önemlidir. Diplomasi bir sanattır abi. Şu Almanlara da bir balgamı yapıştırdık mı abi? Bu iş tamamdır diye düşünüyorum. Vallahi tamam. Güzel. Şimdi artık <laughs> hızlı bir şekilde Transdinyester'den intikamımızı almaya gidebiliriz. Oradan keyfimize göre bir şeyler yapabiliriz. Gürcistan da bizim için çok zorlu olacak. Bu arada ne kadar güzel bir ekonomimiz olduğunu çok iyi bir şekilde sizler görüyorsunuz. Ekonomi çok iyi gerçekten. Bu mecazi anlamda söylemiyorum. Gerçekten muazzam bir ekonomimiz var. Süper ya. Yani böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Gürcistan bizden fazla asker basabilir değil mi? Basar abi, o adam bizden fazla asker basabilir. Ben gidiyorum abi. Ben görüşürüz kardeş. Kendine iyi bak. Ben Transdinyester'e gidiyorum. Kardeşim burası da sonuçta Moğol için gerekli bir toprak yani. Gerekli olan yerleri yavaş yavaş almak lazım abi. Haksız mıyım hocam? Haksız mıyım? Haksızsın dediğinizi duyar gibiyim. Lan!
Oğlum ben bu toprağı almadan barış anlaşması yapmışım. Abi aldım mı lan ben orayı? Dur aldım aldım. Lan oğlum dur aldım. Bir an bir an kafa gitti. Bir an kafa gitti. Olur arada böyle şeyler. Olur arada böyle şeyler. Şimdi e, onun dışında bir Güney Osetya'ya da bir girelim. Abicim göçebe hayat. Göçebe hayatı süreceğiz. Bak bir oradan oraya yazlık, kışlık, sonbaharlık. Ondan sonra ilkbaharlık <laughs> kafamıza göre takılıyoruz abi. Şu an muazzam bir şekilde gördüğünüz gibi devletimizi büyütüyoruz. Ve yaptığımız artık üç savaşla birlikte olmadığımız masa kalmadı gerçekten. Bakın burada da masadayız. Burada da masadayız. Burada da masadayız. Burada zaten masadayız. Masa biziz. Masanın ta kendisiyiz abi. Sonra başka, başka bu devlet ne yapabilir diye sizin sorduğunuzu duyar gibiyim. Kardeşim bu devlet ne? Lan Yunan komünist oldu. Türkiye ne oldu bakalım? Türkiye demokrasiden ilerliyor. Şimdi bu devlet başka ne yapabilir biliyor musunuz? Hemen göstereyim size. Askerim nerede lan benim? Lan ordu ordu buradan Karadeniz'den gelmeyecek miydi? Ordu nereye gidiyor? Ha, orduyu göndermemiş. Lan göndermeye basmıştım ben. Bugün kafa pek iyi değil. <laughs> Bugün biraz şey sıkıntılıyız ama olur böyle şeyler. Bir de kardeşim Avrupa'da da daha çok masada kontrol sahibi olmak için buraya da bir adımımızı attık. Yani gördüğünüz gibi hocam şu anda an itibariyle Moğol İmparatorluğu için gerekli her türlü şartı sağlamış vaziyetteyiz. Şimdi bu askerlerimi hemen hızlı bir şekilde buraya göndereceğim ve burada sileceğim. Tamamdır. Bu kadar yeter. Abi Gürcistan'ı yemezsen sevinirim. Onu ben yersem çok daha iyi olacak benim için. Ee, ama benim yaklaşık şu anda <laughs> çok uzun bir süre, çok çok uzun bir süre biraz yatmam gerekecek. Çünkü ekonomi çok iyi. Çok iyi ya. Bu kadar fazla ekonomim olduğundan dolayı biraz yatayım. Biraz aceleye gerek yok. İlişkilerimizi geliştirelim bazı devletlerle. Abi gördüğünüz gibi olmadığımız masa yok. An itibariyle ekonomik bir kalkınma yaşadık. Çok çok muazzam bir kalkınma. Oğlum hem Çin'le hem Rusya ile ittifak olmamız yok mu lan? Bence de yok. Bence de yok. Çok haklısın oyun. Oyun çok haklısın. Seni destekliyorum. Hem Çin'le hem Rusya ile ittifak olmak çok zor. Çünkü iki tane büyük ülke ve birbirlerinden pek hoşlanmıyorlar şu anda. Hoşlansalardı biraz daha kolay olabilirdi ittifak olmak da. Bir de Çin'deki ideoloji farklılığı var. O da ittifak olmayı çok kabul edecek gibi gözükmüyor. Kazak gömlek kardeşim gel seninle bir ilişkilerimizi geliştirelim. Aramız bozuk ama kanımız değil. Gel. Gel kardeşim. Abi artık gördüğünüz gibi çok büyük bir ülkeyiz. Rusya bu arada birçok devletle birden Dinyester serisinde olduğu gibi savaşa girerse benim için çok güzel olur. İttifakım diye bakma arkalarım. Şu güçle ne kadar arkalayabilirim bilmiyorum ama ne kadar arkalayabilirsem o kadar arkalarım. Zerre umurumda olmaz. Oğlum sabahtan beridir space'e basıyorum. Lan ekonomi bir türlü artıya <laughs> geçmedi.
Abi ekonomi fazla iyi. Çok iyi çok. Çok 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 iyi. Ya ekonominin atar damarları şu anda kardeşim oldukça iyi bir şekilde çalışıyor. Bak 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 bak. Öyle bir ekonomi ki hemen topraklarımızı gördüğünüz gibi asimilasyon faaliyetlerine başladık. Parayı buluyoruz. Ya abicim, ekonomi benim uzmanlık alanım. Ben bu alanda hiç bok yapmadım. Olsun. Olsun ama uzmanız. Neden? Çünkü sizi hiç alakadar etmez. Nedeni yok. Kaplumbağa deden karı. Gerek yok. Nedene, nedene gerek mi var? Uzmanlık alanım kardeşim. Niyazi Almanya'sı var. Vichy Fransa'sı var. Oğlum bunlar ırkçı şerefsiz olmuşlar. Lan Polonya'da faşist olmuş. Oğlum ırkçı blok kurmuşlar burada. Demokrasiyi Türkiye ile birlikte sağlayacağız artık. Hindistan ne olmuş? Lan oğlum bu da ırkçı olmuş. Lan bu da faşist olmuş. Lan, lan bu da faşist olmuş. Lan dünyadaki hükümetlere bir bakalım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Faşistler biliyorsunuz şey olarak savaş bakımından çok iyi. Oha, yedi tane faşist medeniyet var. Avrupa'da faşistler yönetimi devralmış. Ee, lan Amerika, Kanada komünist olmuş. Allah'ım nasıl dünya lan, Meksika'da faşist olmuş. Lan. Lan. Lan Venezuela ne durumda? Venezuela'ya eklememiştik gerçi bir şey. Abi faşistlerin sayısı çok artmış. Onlara demokratikliği göstereceğiz ama. Ya bunlar öğrenecek oğlum. Öğrenecek. Şimdi dağlara bakalım. Şimdi arkadaşlar, bir devlet nasıl kendinden büyük bir devleti yenebilir? Nasıl? Söyleyin. Evet, doğruyu söylediniz. Lideri Eren Ceylan olursa ancak yenebilir. Şimdi hemen hızlı bir şekilde askeri gücümüzü arttıracağız. Ve bu askeri gücümüzle birlikte Gürcistan kardeşimize demokrasi faaliyetlerini gö- götüreceğiz. Şimdi bakın, Gürcistan'a ben saldırdım. Bu bir saldırı değil. Demokratikleşme çabası. Gürcistan'daki demokratikleşme çabası. Ve şu an kendisi dağda bana saldırdı. Ben altı bin kayıp verdim. O ise şu anda gördüğünüz gibi on iki bin kayıp verdi. Yani muazzam. Devlet olarak şu an çok güzel durumdayız. Ee, bu savaşı önde götürdüğümüzü söyleyebiliriz. Şimdi biraz dengeli ilerleyeceğim. Neden? Çünkü daha henüz bu adamın tüm askerleri gitti mi farkında değilim. Ee, bununla alakalı tam bir istihbaratı bilgimiz yok. Ve ilave olarak da ben bu topraklara fazla askerle girersem bu toprakların ekonomisi zarar görür. Ben bu toprakları yönetmeye talibim. Ben bu toprakları yıkmaya gelmedim. Yönetmeye talibiz abi biz bu toprakları. Ve böyle bir durumda bu topraklara çok fazla askerle girersek Bizim için de iyi olmaz. Ekonomik anlamda da ta- bir takım sorunlar yaşanır ve bu sorunların yaşanmasını istemiyoruz. Ve Gürcistan'ı şu anda aldık ve kendisi bizden çok daha büyük bir ülkeydi. Şimdi artık daha güçlüyüz, daha kudretliyiz değil mi? Ve Transdinyester'le birlikte Moldova'ya girebiliriz. Orada da olmadığımız masa olmadığını gösterdik zaten tüm dünyaya. Şimdi Moldova'nın da ekonomisi fena değil. Aynı şekilde onun da bize saldırmasını istiyoruz. O bize saldırsın biraz, güç kaybetsin. Ondan sonrasında yine az askerle olabildiğince az ekonomik kayıp verdirerek kendisine ilerlemeye devam edeceğiz. Ve böylelikle ekonomimiz çok daha güçlenmiş olacak. Şimdi Kırgızistan'a falan girmiyorum çünkü aramızda hem ülkeler var hem de dağlar var. O dağlarda hakimiyet kurmamız çok zor. Çok kayıp veririz. O yüzden o topraklarda çok fazla bir ee, şu an faaliyetlerim söz konusu değil. Ama yakında olacak. Türkiye ile ilişkiler kurmam lazım. Türkiye bana saldırdığı anda seri biter mi? Bitmez. Rusya bana yardım eder ama bu sefer Rusya'nın aşırı güçlenmesi söz konusu olur. Bu da bizim için çok sıkıntı. Çin'le ilişkilerimizi kuvvetlendirmeye devam edeceğiz. Bunun için Japonya'ya savaş ilan edebilirim. Japonya'ya savaş ilanı bizim için ilişki geliştirmek için çok önemli. Ee, yani ben Japonya'yı yeneceğim için savaş ilan etmedim açıkçası. Japonya ile sadece e, biraz ilişkilerim kötüleşsin. Böyle de Çin'le de ilişkiler kurmuş oluruz diye yaptık bunu. Ki Çin'le müttefiklik kurmamız çok imkansız. İdeolojim komünist olsa bile şu an yine imkansız. Çünkü Rusya ile pek araları iyi değil. Rusya'dan dolayı benimle pek ittifak olmaya yanaşmıyor. Ama yakında onları da halledeceğimizi düşünüyoruz. Ya ittifaklık kurmayacağız da en azından stratejik ortaklık. Ne bileyim savunma paktı mesela. Yapabiliriz de. Bu benim için daha zararlı olur. Hindistan faşist oldu bu arada. Faşist Hindistan Çin'e çok büyük zararlar verdirebilir ki şu an verdirmiş zaten. Ee, üstüne Çin Japonya ile de savaşta. Çin şu an büyük zorluk yaşıyor abi. Çin yüksek ihtimalle yenilecek. Çünkü Japonya da rakibi. Ve ben böyle bir durumda arkacılık sanatını kullanmazsam olmaz da elimde arkacılık sanatını kullanacak para yok. O parayı bir sahip olursak Çin'e bir girebilirim açıkçası. Ama işte şu an o paraya sahip değiliz. O yüzden bekleyelim. Lan Amerika bana savaş açtı. Dur Rusya'yı çağırayım da Amerika şimdi denizden bana çıkarma atar. Gürcistan'ı falan Moldova'yı almaya çalışır. Hiçbir bok yapamam. En azından bu beni korur. Bu beni kollar. Değil mi abi? Değil mi abi? Saygılar, hürmetler. Abi Türkiye bana saldıracak gibi abi. Türkiye de beni sal- bana saldırırsa yine kullanacağımız devlet Rusya olacak. Yani mecbur. Ne oluyor lan?
Lan Mısır bana savaş açmış. Lan Mısır senin bende ne işin var? Mısır'la savaşa girdiğimi daha iyi toprağım işgal edilince fark ettim bu arada. İşte devlet abi stratejik şu anda deha olduğumuzdan dolayı işte durumlar böyle. Oh Amerika'dan falan beni kurtarıyor abi. Ya büyük adam bu Rusya ya vallahi bak. Gördüğünüz gibi topraklarıma geldi ve şu an benim bakıcılığımı yapıyor. Muazzam abi. Aslansın, kaplansın kardeşim. <laughs> Devam et böyle. <laughs> Devam et kardeşim. Ben de bir gün sana yardımlar ederim yüksek ihtimalle. Belki. İnşallah. Ee, bir ara. Mümkün olursa. Teknolojide bu arada çok gerideyiz. O bizim için biraz üzücü. Lan oğlum niye herkes bana vebalı gözüyle bakıyor abi? Herkes bize şu an sövüyor ya. Lan oğlum benden ne istiyorsunuz? Ben çok güçlü bir devlet. Ben çok büyük bir devletim. Bu arada Moğol için gerekli olan topraklarda Romanya, Romanya. <laughs> Romanya toprakları da var. Onları da alacağız. Azerbaycan'la da savaşacağız. Hatta şu an Azerbaycan'la savaşmam çok daha iyi olur. Bu ekonomimi bayağı güçlendirir. Sonrasında Orta Asya, daha doğrusu Türkistan e, topraklarına girişmeye başlayacağız. Şimdi Azerbaycan'la savaşa girersem Türkiye ile ilişkilerim <laughs> çok daha kötüleşecek. Üstüne üstlük benimle kötü ilişkileri olan bir devlet olan. Lan! Rusya, Mısır <laughs> geçirdi. Kardeşim benim için yaptığım bu fedakarlık gerçekten çok büyük ama keşke orayı da almasaydın ya. O kadar da değil abi. <laughs> Yani ne yaptın oğlum sen? Ne yaptın öyle bu kadar? Allah Allah. Tamam benim için bu kadar gerçekten iyiliği yapmış olman çok sevindirici ama yani bayağı güçlendi oğlum bu Rusya. Biz Rusya'yı nasıl yeneceğiz? Söyleyeyim mi size nasıl yeneceğimizi? Askerlerle tabii ki de. Başka neyle yeneceğiz oğlum? Selam vererek yenecek değiliz ya. Askerlerimizi kullanarak yeneceğiz. Şimdi son bir Azerbaycan savaşı yapacağız. Azerbaycan da yenildiğinde artık araştırmalar yapmaya çalışacağız ve dünyadaki devletlerle ilişkilerimizin daha da iyi duruma gelmesini sağlamak istiyoruz biraz. Ee, bu bizim için çok önemli. Özellikle Rusya ile de ilişkilerimi de korumam lazım. Çin'le ilişkilerimi de korumam lazım mı? Değil. Çin zaten zorladı. Size ne demiştim? Başta Hindistan faşist olursa zaten yani Çin'in çok şansı yoktu ve şu an Hindistan faşist oldu ve Çin'in şansı hiç yok. Çin bu bakımdan şu anda çok zor durumda. Benim için bana ne? <laughs> Çin'in gitmesi benim için çok daha hayırlı olur açıkçası. Şimdi Azerbaycan'a savaş açtım. Azerbaycan hızlı bir şekilde bana saldırarak gücünü kaybetsin. Bir kaybettiği gibi gözüküyor. Bir biner askerle yine aynı şekilde fazla kayıp verdi. Oha!
Oha. Tamam, şimdi gerçekten gücünü kaybetti. Azerbaycan çok güçlüymüş lan. beş bin yollayalım da temkinli olalım abi. Oğlum ne lan bu? Azerbaycan inşallah toparlamaz kendini. Yoksa benim içimden geçebilir. Benim şu anda çok hızlı bir şekilde girmem lazım bu arada Azerbaycan'a. Diğer askerlerimi de kullanıp borç çekip asker basacak. Ve benim asker sayımı geçebilir mi? Şu an geçemez. Az önce geçebilirdi de. Şu an geçemez. Şu an geçmesi pek mümkün gözükmüyor abi. Vallahi zor yendik bunu. Ucu ucuna abi. Çok az askerim kalmıştı. Ama yendik mi yendik kardeşim. Bizim için basit müsabakalardan biriydi açıkçası söylemek gerekirse. Çok da bizim için şey bir şey değil abi. Biz koskoca Moğol Kağanlığıyız ya. Şu an demokrasiyle yönetiliyoruz. Kağanlık değiliz ama yakında o da olacak. Yakında o... Ya gerçi kimin izinden? Temuçin kim oğlum? Temuçin benim gibi bir lider mi? <laughs> Şimdi ya oğlum kim lan o? Alt tarafı göt kadar Moğol devletini dünyanın şu bilinen dünyanın üçte ikisini kontrol eden bir vaziyete getirmişse ne olmuş yani? Ne ol? Bunu herkes yapabilir oğlum. Ne olmuş yani? Kendine bir şey zannediyor ya. <laughs> Adama dediğimiz laflara bak şimdi mezardan kalkıp bir şamara bir koyacak bize. <laughs> Ne diyorsun lan diyecek böyle. <laughs> Kim lan o harbiden? Ya Temuçin'den mi korkacağız? Biz daha büyük lideriz abi. Haksız mıyım arkadaşlar? Haksızsın dediğinizi duyar gibiyim. Sizleri kınıyorum bundan dolayı. Bu arada şimdi bir de İran seferine mi çıksak ya? İran seferine bu arada çıkılır. Neden çıkılır? Şuraya bir dağları çektik mi abi? Dağlara bir kaleler çektik mi? Bu ekonomiyle İran'ı da deviririm ben. Bu ekonomiyle İran'ı bile deviririm oğlum ben. İran kimmiş? Ya biz Temuçin'e atarlanıyoruz oğlum. İran... Aha! Aha, İran'la Türkiye arasında savaş çıktı. Aha! Ya işte tam beklediğimiz an geldi. Abi ya Türkiye'ye gireceğiz ya İran'a gireceğiz. Ben şansımı Türkiye'den kullanacağım. Türkiye'ye girmek için kullanacağım. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü Türkiye çok daha güçlü. Türkiye'yi yenersem lan oğlum Türkiye Suriye'yi birleştirdi ha. Şu an Türkiye'ye girmeyi deneyeceğim. Çünkü Türkiye çok daha güçlü İran'dan. Ee, ve ben Türkiye'yi yenersem eğer bundan sonrasında hiçbir zorluk yaşamam diye umuyorum. Umut ediyorum. Bu yüzden Türkiye Savaşı'na gireceğiz abi. Vallahi umarım bu savaştan <laughs> alnımız ak çıkarız. Azerbaycan'a girdik. Orada şu anda İran'la savaş yaşanıyor. İran'la büyük bir savaş yaşanıyor. Hayvan gibi para biriktirdim bu arada. Ee, şimdi bu savaşta da güzel bir galibiyet elde edersek bizim daha sırtımız yere gelmez hocam. Ben size söyleyeyim. Evet, o zaman bu bölümü sonlandıralım. Bir sonraki bölümde Türkiye'ye gireceğiz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Dünyada şu anda bu şekilde. Bakalım bir sonraki bölümde neler yaşamış olacağız hep birlikte göreceğiz efendim. Hadi bay bay.